El Bari, kusursuz yaratan demektir. Bu isimde El-Halık isminden farklı olarak şu manalar vardır. bir. Bir kalıptan döker gibi düzgün, tertipli ve güzel bir şekilde yaratan. iki. Mahlukların aza ve cihazlarını birbiriyle uyumlu bir şekilde yaratan. üç. Her varlığı kainattaki umumi nizama ve gayelere uygun bir şekilde yaratan demektir. Şimdi Bari isminin bu üç manasını Kainat kitabının sayfalarında okumaya çalışalım. Ham maddesi hazır olan bir bardağı yapmak için ilk önce ne yaparsınız? Yapmanız gereken ilk şey, bardağa bir kalıp hazırlamaktır. Maddi bir kalıp olmadan bir bardağı asla yapamazsınız. O halde şekilleri birbirinden farklı elli bardak yapacak olsanız, size elli farklı kalıp lazımdır. Demek en basit bir eşyayı yapmak için maddi kalıplara ve bir ustaya ihtiyaç var. Ve usta ve kalıp olmaksızın o eşya var olamıyor. Şimdi bir sineğin ya da bir çiçeğin yaratılması için neler gerekli buna bakalım. bir. O çiçek ve sineğin planını çizmek ve programını yapmak. iki. O çiçek ve sineği oluşturan atomları ve maddeleri şu alemin her köşesinden toplamak.
Üç. Topladığı atom ve maddeleri ince bir elekle eledikten sonra o çiçek ve sineğe lazım olacak kadarını hassas bir ölçüyle belirleyip almak. Dört. Ve aldığı bu maddeleri bir kalıba dökerek düzgün, tertipli ve güzel bir şekilde onu yapmak. O halde mesela bir toprağa bir gül tohumunu attığımızda o toprağın gülü yaratmak fiiline sahip olabilmesi için gülün plan ve programını yapabilmesi, güle lazım olan maddeleri alemden toplayabilmesi, hassas bir teraziyle ona lazım olan kadarını ayırabilmesi ve bu maddeleri maddi bir kalıba dökebilmesi gerekir. Bir gül ancak bunlar yapıldıktan sonra var olabiliyor. İlk üç maddeyi bir kenara bırakıp sadece maddi kalıbının olması gerektiği hakkında biraz düşünürsek, madem o toprak kendisine atılan binlerce farklı tohumdan farklı bitkiler çıkartabiliyor, o halde o toprakta yeryüzündeki bitkiler adedince maddi kalıpların var olduğunu kabul etmek gerekir. Ayrıca her bitkinin yaprakları, meyveleri, çiçekleri, şekilleri farklı olduğundan o toprakta sadece bitkiler adedince kalıplar değil, aynı zamanda yapraklar, meyveler, çiçekler adedince maddi kalıpların var olduğunu da kabul etmek gerekir. Bunu kabul etmekse öyle bir fikirdir ki alemdeki bitkiler, çiçekler ve meyveler adedince imkansızlık ve hurafeler içinde bulunur. Halbuki bu sanatlı bitkiler ve hikmetli eserler Allah'ın Bari ismine isnad edildiğinde o atomlar Allah'ın ilminin ve kaderinin manevi kalıplarına kudretinin sevkiyle girerler ve düzgün ve tertipli bir şekilde çıkarlar.
O halde bizler bir elmaya, bir kelebeğe, bir çiçeğe, bir insana ve insanın azalarına, sözün özü her bir mevcuda baktığımızda, ondaki bir kalıptan çıkarcasına düzgün ve tertipli yaratılışı görerek Allah'ı Bari ismiyle tesbih etmeliyiz. Demek düzgün ve tertipli yaratılan her şey Allah'ın Bari isminin tecellisini mazhardır ve okuyabilenler için Allah'ın Bari isminin bir mektubudur. Azaların birbirine uygun olarak yaratılması Bari isminin bir tecellisidir. Bu manasıyla Bari ismi insanlarda ve bütün hayvanlarda, hatta bitki ve ağaçlarda dahi tecelli etmektedir. Zira her mahlukun bütün azaları birbiriyle uyum içinde yaratılmıştır. Mesela insana bakalım. İnsanın diliyle ağzı uyum içindedir. Eğer dili uzun olsaydı ağzına sığmayacak ve hayat onun için ne kadar zor olacaktı. İşte dil ile ağız arasındaki bu uyum Bari isminin bir tecellisidir. Dil ile ağız arasındaki uyum gibi dişlerle ağız arasında da bir uyum vardır. Dişler adeta inci gibi ağıza dizilmiştir. Eğer dişlerimiz uzun olsaydı ve ağzımıza sığmasaydı halimiz nice olurdu bir düşünün. İşte dişlerin ağza uygun olarak yaratılması Bari isminin bir tecellisidir.
Kaşlar ve göz arasındaki uyum da bu ismin bir tecellisidir. Kaşlar göze kadar uzamamakta ve insanın görüşünü etkilememektedir. Kaşların da saçlar gibi uzadığını ve insanın gözüne perde olduğunu düşündüğümüzde Bari isminin tecellisine ne kadar muhtaç olduğumuzu anlarız. Yine insanın iki gözü ve iki kulağı arasındaki uyum, kolun uzunluğunun boy ile uyumu, el ve ayak parmaklarının arasındaki uyum, bacakların birbiriyle eşit uzunlukta olması, dişlerin kendi aralarındaki uyumu ve iç organların birbiri arasındaki uyum hep Bari isminin bir tecellisidir. Bu ismin tecellisi sayesinde bir ayak uzun, diğer ayak kısa olmamakta ve bütün azalar birbirini tamamlamaktadır. İnsanda azami mertebede tecelli eden Bari ismi hayvanlarda da tecelli etmektedir. Kartala sinek kanadının takılmaması, sineğe arının iğnesinin verilmemesi ve her mahluka vücuduna uygun azaların takılması hep Bari isminin bir tecellisidir. Bari ismi bu manasıyla ağaçlarda dahi tecelli etmektedir. Ağacın gövdesiyle dalları arasındaki uyum, dallar ile meyveler arasındaki uyum hep Bari isminin bir tecellisidir. Hatta bir ağaca baktığınızda yaprakların dallara gelişigüzel takıldığını zannedersiniz. Halbuki hakikat böyle değildir. Zira dala takılan her bir yaprak diğer yaprağın güneşine en az mani olacak şekilde takılmaktadır. İşte bir ağaca yaprakların takılması dahi bu ismin tecellisiyle olmaktadır. Madem vazifemiz Allah'ı tanımak ve mahlukatta tecelli eden isim ve sıfatlarını okumaktır ve bu vazife bizim yaratılışımızın en büyük gayesidir. O halde bizler hem kendimize hem de her bir mahluka baktığımızda aza ve cihazlarımızın birbiriyle uyumlu bir şekilde yaratıldığını görerek Allah'a hamd etmeli ve onu Bari ismiyle tesbih etmeliyiz.
Her yaratılan varlık kainattaki nizama ve gayelere uygun bir şekilde icat edilmiştir. Mesela insanı ele alalım. Bütün azaları ve cihazları kainattaki nizama ve gayelere uygun olarak yaratılmıştır. Işığı görebilen göze, sesleri işitebilen kulağa, kokuları hissedebilen burna, yiyeceklerin tadını alabilen ve konuşmayı sağlayan dile, havayı teneffüs edebilen ciğerlere ve kainattaki nizama uygun diğer azalara sahiptir. O halde insanın gözünü yaratan kim ise ışığı icat eden de odur. İnsana kulağı takan kim ise sesleri var eden de odur. İnsana burnu ihsan eden kim ise o burnun kokladığı varlıkları ve onlardaki kokuları yaratan da odur. İnsana dili takan kim ise o dilin tattığı bütün yiyecekleri ve o dildeki konuşmayı icat eden de odur. Sözün özü, insan bu haliyle adeta şöyle der: Beni kim yapmış ise, alakadar olduğum bütün eşyayı ve kainattaki nizamı da o yapmıştır. Ben kimin mülkü isem, kainat da onun mülküdür. Ve o zatın adı bu cihetle El Bari'dir. Ve her şey kainattaki gayelere münasip bir şekilde yaratılmıştır. Mesela alemde hayatın devamı gibi bir gaye vardır. Her çiçek ve ağaç bu gayeye hizmet edecek şekilde tasarlanmıştır.
Adeta atmosferdeki oksijen ve karbondioksit dengesini ayarlayacak şekilde bir hesap uzmanı gibi çalışır. Bütün ömrü boyunca oksijen üreterek o dengeyi sağlar. Ölürken de ömür boyu karbondioksit emen o çiçek oksijen vererek ölür. Eğer atmosferde karbondioksit gazı çoğalsa, bütün bitkiler solunumlarını hızlandırır. Eğer bu nizamı sağlayan, haşa, bari olan Allah değilse, şimdi soruyoruz. Acaba şuursuz olan bu bitkiler, bir kimya mühendisi gibi nasıl çalışıyorlar? Hangi aletleriyle ölçüm yapıyorlar? Hayatın devamı onlar için niye bu kadar önemli? Karbondioksiti oksijene çeviren fabrikayı onun vücuduna kim yerleştirdi? İnsanın azalarının kainattaki nizama uygunluğunu, çiçek ve bitkilerin alemdeki gayelerle olan münasebetini gördükten sonra, şimdi bir bal arısını, kelebeği, kuşu, balığı ve diğer canlı ve cansız mahlukları insan ve çiçeklerle kıyas edelim. Ve onların yaratılışına, kainattaki nizama uygun cihaz ve azalarına bakarak şu sesi duymaya çalışalım. Ben yaratılırken tek başıma planlanmamışım. Bana kainattaki nizama uygun alet ve cihazlar takılmış ve gayelere hizmet edecek vazifeler verilmiş. İşte ben nizama uygun cihazlarım ve gayelere hizmetimle Allah'ın Bari ismine aynayım. Sen de benim bu cihetime bak ve benim lisan-ı halim ile ya Bari, ya Bari dediğim gibi sen de lisan-ı kalin ile ya Bari, ya Bari diyerek Rabbini tesbih et.